Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir birini seç, diğerini çöpe ata futbol montajına hepiniz hoş geldiniz. Önerim bildiğiniz gibi sizlerle farklı farklı takımlar kurduk, farklı farklı challenge'lar yaptık gençler. Bugünkü de çok güzel bir şey. Efsaneler versus şimdiki güncel futbolcular gençler. Birini al, birini at yapacağız sizlerle. Herkes yorumlara kimleri seçtiğini yazsın bakalım. Ve süper beğeni patlaması da yapmayı unutmayın gençler, daha fazla bu tarz videolar için. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk olarak gençler Fernando Torres mi Lautaro Martinez mi? Tabii ki Fernando Torres diyorum. Tabii ki Torres. Yorumlara yazın siz kimi seçiyorsunuz. Gençler eski Legend Zanetti mi? Reece James mi? Abi Zanetti ya. Yine Legend'ı seçiyorum gençler, Zanetti. Üçüncü oyuncumuz Xabi Alonso mu? Thiago çok iyi ya mı gençler, yorumlara yazın. Ben yine Legend'ı seçeceğim, Xabi Alonso. Arkadaşlar bütün Legend'lar şimdiye kadar daha iyiydi. Scholes mu? Rodrigo mu? Kapışırlar. Rodrigo diyorum bu sefer. Scholes gençler, Rodrigo gençler City ile tarih yazıyor. Figo mu Son mu? Uf, fena kapışır. Ama Luis Figo diyorum. Luis Figo. Yine Legend'ı seçtim. David Beckham mı Kevin De Bruyne mi gençler arkadaşlar? Kevin De Bruyne'ün kariyer... Kevin De Bruyne diyorum. Yani Kevin De Bruyne'ün yaptıkları akıl almaz. Guti mi? Enzo Fernandez mi? Gençler Enzo'nun daha biraz daha pişmesi lazım. Tabii ki Guti. Legend Guti diyorum gençler. Oliver Kahn mı Manuel Neuer mi? Gençler Oliver Kahn çok iyiydi ama Manuel Neuer inanılmaz bir seviyeydi. Manuel Neuer. Bence Oliver Kahn kadar büyük bir efsane. Ashley Cole mu? Zinchenko mu gençler? Tabii ki Ashley Cole. Yine Legend'ı seçiyorum. Ve Shevchenko mu? Osimhen mi gençler? Biraz kafa kafaya ama Shevchenko. Legend Shevchenko dedim. Osimhen'i attık. Dida mı? Ter Stegen mi gençler? Arkadaşlar yine kafa kafaya ama kaleci Dida be. Dida efsane daha iyiydi diyorum. Diego Maradona mı? Ankara Messi mi? Gençler tartışılır ama tabii ki Diego Armando Maradona. Messi o seviyede, o da Maradona'nın seviyesinde ama Maradona'nın iki Dünya Kupası var, o yüzden Maradona dedim. Iniesta ve Odegaard. Iniesta tabii ki. Legend. Gençler Iniesta neler neler yapıyordu be. Cafu mu Hakimi mi? Tabii ki Cafu diyorum. Brezilya milli takımıyla adam kaç tane Dünya Kupası kazandı.
Gençler Ribery mi Bernardo Silva mı? Tabii ki Ribery be. Gençler Ribery Silva'yı darmaduman eder diyorum. Frank Ribery. Lan hep Legend'ları seçtim. Lampard mı Valverde mi? Tartışılır biraz gençler ama Frank Lampard diyorum. Evet. Maldini mi Araujo mu? Tabii ki Maldini. Bu kıyaslanamaz bile. Paolo Maldini Legend. Ve gençler Pavel Nedved mi Muhammed Salah mı? Burada Legend'ı seçemeyeceğim tabii ki Muhammed Salah. Kral Nedved'den daha üst seviyede bence. Puyol mu Ramos mu? Aga kafa kafaya diyebiliriz. İkisi de çok büyük Legend, Ramos diyorum. Roberto Carlos. Tabii ki Roberto Carlos genç. Alphonso Davies'in bir yirmi fırında ekmek yemesi lazım. Roberto Carlos seviyesine ulaşabilmesi için. John Terry mi Van Dijk mı? Gençler Terry de çok büyük bir legend'dı ama bence Van Dijk. Ondan daha baba bir stoper. Evet, Şişko Ronaldo mu Cristiano Ronaldo mu? Tabii ki gençler Cristiano de Johnson Ronaldo. Şişko Ronaldo çok büyük bir golcüydü ama Cristiano Ronaldo dünyada birdi Messi ile. Ballon d'Or'ları yeter Ronaldo'nun. Cannavaro mu Militao mu? Tabii ki Cannavaro. Militao da iyi ama Cannavaro kadar asla değil. Philipp Lahm mı Trent Alexander-Arnold mı? Gençler Philipp Lahm. Arnold bir iki senedir kötü gidiyor. Lahm hep üst düzeydi. Dünya kupası var. Lahm diyorum. Michel Ballack mı Toni Kroos mu? Tabii ki Toni Kroos. Gençler Ballack da iyi bir legend'di ama Toni Kroos Real Madrid'de bambaşka bir seviyedeydi. Van der Sar mı Jan Oblak mı? E işte kafa kafa aynı diyebilirim. Gençler burada ama Oblak diyorum. Birini seçmek zorundayım. Birini al birini çöpe at yapıyoruz gençler. Adriano mu Karim Benzema mı? Aga be, Legend'ım Adriano mu gençler ama Benzema tabii ki, adamın Ballon d'Or'u var. Bu yaşta bile yargıda atmaya devam ediyor tabii ki Benzema. Xavi ve Mason Mount arkadaşlar yan yana bile koyulmaz tabii ki Legend Xavi. O bir makinaydı be. Raul mü Di Maria mı? Biraz kafa kafa ama Raul diyeceğim gençler. Di Maria Real Madrid'den sonra biraz hep böyle yedek medek devam ediyor. Robben'le Dembele yan yana bile koyulmaz be. Tabii ki Arjen Robben. Adam Bayern Münih'te yapmadığı kalmadı. Joe Cole mu Eden Hazard mı? Evet biraz kafa kafa. Prime Hazard çok kısa sürdü. Cole diyorum gençler. Hazard'ın prime zamanı bir iki yıl sürdü. Adam üç dört yıldır ölü. David Villa mı Morata mı? Tabii ki gençler David Villa. Morata asla Villa'nın seviyesine ulaşamadı.
David Villa. Eto'o mu Harry Kane mi? Tabii ki Samuel Eto'o Legend. Harry Kane de sağlam ama Eto'o bambaşka bir seviyeydi. Evet, Robin Van Persie mi Lukaku mu? Gençler bence Robin Van Persie diyorum. Legend diyorum. Lukaku iyi bir golcü ama zaman zaman kötü gidişatlar oluyor. Ryan Giggs mi Pedri mi? Gençler bence Pedri geçer Giggs'i. Pedri diyorum. Daha bu yaşta bunları yapıyorsa. Kakaleita mı Mbappe mi? Tabii ki Kylian Mbappe. Mbappe'nin daha bu yaşta gençler şimdiden Dünya Kupası, Nations League, Champ bir sürü kupası var. Bir de mesela Real Madrid'e falan giderse daha çok uçar. Tabii ki Gerrard. Frenkie de Jong Gerrard'ın seviyesine ulaşamadı. Evet gençler, Rio Ferdinand mı Thiago Silva mı? Tabii ben Rio Ferdinand diyorum. Legend. Ve Patrick Vieira mı? Kimmiş bu adam mı gençler? Aga Vieira'nın seviyesi için kimmişe bir yirmi fırın ekmek daha lazım. Tabii ki Vieira. Wayne Rooney mi Richarlison mı? Gençler Richarlison'ın da şuralara gelemedi tabii ki Rooney Legend. Schmeichel mi Ederson mu? Hmm, kafa kafaya diyebiliriz. Schmeichel diyelim. Ve Gattuso mu Camavinga mı? Camavinga da çok iyi gidiyor gençler. Ga- Camavinga diyorum ya. Bence Gattuso'yu geçer. Daha bu yaşta Real Madrid ilk on bir. Makalele mi? N'Golo tabii ki N'Golo Kante. Gençler Kante gelmiş geçmiş en büyük dostlardan biri defansif orta sahalardan. Pirlo mu Luka Modric mi? Tabii ki Luka Modric. Gençler Modric. Adam kaç tane Dünya Kupası üçüncülüğü, ikinciliği, Avrupa ikinciliği, on tane Dünya Kupası, şey, Şampiyonlar Ligi Kupası. Çeh mi Dondurma mı? Tabii ki Çeh. Çeh'in seviyesine biraz Donnarumma'nın daha çok lazım. Henry mi Haaland mı? Tabii ki Haaland. Henry de çok büyük bir legend'ti gençler ama Haaland daha bu yaşta Premier Lig rekorunu kırdı, gol krallığını. Haaland'ın yanından kimse geçemez. Drogba mı Leva mı? Kafa kafaya direbilirim ama Lewandowski Drogba diyeceğim. Gençler Sneijder mi Griezmann mı? Hmm, Griezmann ya. Gençler Griezmann bir adım önde görüyorum Griezmann'ı. Fransa ile Dünya Kupası kazandı. Bergkamp mı Musiala mı? Ben Musiala diyorum arkadaşlar. Daha on sekiz on dokuz yaşında bu seviyedeyse uçacaktır o da.
Evet, Rivaldo mu Rodrigo mu? Tabii ki Rivaldo. Rodrigo Rivaldo'nun seviyesine bence ulaşamaz. Rivaldo diyorum. Ve Zinedine Zidane mı Havertz mı? Tabii ki Zinedine Zidane. Gelmiş geçmiş en büyük efsanelerden biri gençler orta sahada. Havertz asla o seviyede biri değil. Van Nistelrooy mu Giroud mu? Tabii ki Ruud Van Nistelrooy. Legend. Ve gençler Casillas mı Curtis mi? Kafa kafaya direbiliriz. İkisi de Real Madrid efsanesi ama ben Casillas diyorum. Çünkü o İspanya ile Dünya Kupası da gördü. Ve gençler son olarak Ronaldinho mu Vinicius Junior mu? Vinicius Junior da inanılmaz bir seviye ama Ronaldinho'nun yeri tutulmaz diyorum. Gençler görmüş olduğunuz gibi ağırlıkla Legend'ları seçtim. Sizlerde kim çıktı? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Kaç Legend seçtiniz? Kaç güncel şimdiki zaman futbolcu seçtiniz? Yorumlara hepsini yazın gençler. Çok merak ediyorum. Ve daha fazla bu tarz videolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.